Vektörlerin paralellik, diklik şartı ve iki vektör arası açının bulunmasına dair alıştırmalar. Örnek bir. Verilen vektör çiftlerinin birbirine dik mi, paralel mi olduğunu bulunuz. Çözüm. İki vektörün birbirine dik mi, paralel mi olduğu iç çarpım ve vektörel çarpım sonuçları değerlendirilerek tahmin edilebilir. A şıkkı için U ve V vektörünün iç çarpımını hesaplayalım. U ve V vektörlerinin iç çarpımı için eşleşen bileşenlerin çarpımının toplamı alınarak üç çarpı eksi bir artı iki çarpı dört artı eksi bir çarpı beşten sıfır elde edilir. Bu sonuç U ve V vektörlerinin birbirine dik olduğunu göstermektedir. B şıkkı için yine ilk yaklaşım olarak verilen iki vektörün iç çarpımını hesaplayalım. A ve B vektörlerinin iç çarpımı eksi bir çarpı iki artı eksi üç çarpı altı artı iki çarpı eksi dörtten eksi yirmi sekiz olarak bulunup sıfırdan farklı bir değer olduğu için A ve B vektörünün birbirine dik olmadığı sonucu elde edilmiş olur. Bu durumda ikinci olarak A ve B vektörlerinin paralel olup olmadığını anlamak üzere iki vektörün vektörel çarpımını hesaplayalım. Vektörel çarpım için ilk satırı I J K, ikinci satırında A'nın ve üçüncü satırında B'nin bileşen değerleri yazan determinantı hesaplarız. Bu determinant pozitif I ve katsayısı i'nin bulunduğu satır ve sütunu kapattığımızda kalan kısmın determinantından on iki eksi on iki artı negatif j ve katsayısı j'nin bulunduğu satır ve sütunu kapatarak hesaplanan determinanttan dört eksi dört artı pozitif k ve katsayısı k'nın bulunduğu satır ve sütun kapatıldığında elde edilen eksi altı artı altı hesabından tüm bileşenlerin katsayılarının sıfır olduğu bir vektör olarak elde edilir. Vektörel çarpım sonucunun sıfır çıkmasına bağlı olarak A ve B vektörlerinin paralel olduğu söylenebilir. Bu iki vektörün iç çarpım ile birbirlerine dik olup olmadıklarını ve vektörel çarpım ile birbirlerine paralel olup olmadıklarını test ettik. Vektörel çarpımın yerine her iki vektörün aynı koordinatlarda bulunan bileşenlerinin oranlarına bakarak da paralelliği test edebilirdik. Şimdi bu alternatif yolu görelim. A ve B vektörleri için A bir bölü B bir eksi bir bölü iki, A iki bölü B iki eksi üç bölü altı, A üç bölü B üç iki bölü eksi dört, yani tüm oranlar aynı olduğu için A ve B'nin paralel olduğu sonucu çıkartılır.
Örnek iki. Verilen vektör çifti birbirine dik midir, paralel midir? Eğik ise aralarındaki açı nedir? Çözüm. üç boyutlu x ve y şeklinde verilen iki vektörün dik olup olmadığını anlamak üzere iç çarpımını hesaplayalım. üç çarpı eksi beş artı iki çarpı yedi artı eksi dört çarpı üçten eksi on üç elde edilerek x ve y'nin birbirine dik olmadığı sonucuna varılır. Paralel olup olmadığını test edelim. x bir bölü y bir, x iki bölü y iki ve x üç bölü y üç oranları aynı ise bu iki vektör paralel olacaktır. üç bölü eksi beş, iki bölü yedi ve eksi dört bölü üç oranları eşit olmadığından
X ve Y'nin paralel olmadığı sonucuna varılır.
X ve Y vektörleri dik veya paralel olmadıklarından bu iki vektörün birbirlerine eğik konumda bulundukları anlaşılır. Aralarındaki açıyı hesaplamak için iç çarpımdan yararlanılabilir. İç çarpımın birinci formülü, bileşen çarpımlarının toplamından elde edilen skaler olup, yukarıda yapılan hesapla eksi on üç olarak bulunmuştu. İç çarpımın ikinci formülü ise x ve y vektörlerinin büyüklükleri çarpı aralarındaki açının kosinüsüdür. X vektörünün büyüklüğü bileşen karelerinin toplamının karekökünden kök yirmi dokuz ve y vektörü büyüklüğü aynı formülasyon ile kök seksen üç olarak elde edilir. Bu iki büyüklük çarpı kosinüs teta'nın iç çarpım sonucu olan eksi on üçü vermesi gerekir. Bu eşitlikten kosinüs teta çekilerek ve kosinüs teta'nın değerini bulduktan sonra ark kosinüs işlemi ile teta yüz dört derece olarak elde edilir.
Bu alıştırmalarla ilgili konu anlatımına dönmek isterseniz ekrandaki linki kullanabilirsiniz.